Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde sizle dalgalar konusunu işleyeceğiz. Ee, arkadaşlar destek olmak için kanalımıza üye olabilirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı aynı zamanda bekliyorum. Evet, başlayalım. Dalgalar. Esnek bir ortamda meydana getirilen şekil değişiminin şekil değişiminin bu ortamda yayılmasına bu ortamda yayılmasına dalga hareketi, dalga e, ya da dalga hareketi denir. Dalga hareketinde ortamdaki tanecikler titreşir ama kesinlikle ilerlemez gençler. Dalga hareketi bir enerji aktarım hareketidir. Enerji aktarım hareketidir. Bütün dalgalar iş yapılarak üretilir ve enerji taşır. Demek ki burada öğreneceğimiz önemli özellik şu. Tanecikler bulunduğu noktada ileri ve geri hareket yapıyor. Yani titreşiyorlar ama kesinlikle ne yapmayacaklar? İlerleme hareketini yapmayacaklar arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk dalga çeşidimiz mekanik dalgalar. Yayılabilmesi için maddesel ortam gerektiren dalgalardır. Yay, su, ses, deprem dalgaları mekanik dalgalardır. Diğer dalga çeşidimiz ise elektromanyetik dalgalardır. Arkadaşlar bunlar yayılabilmeleri için maddesel ortam gerekmeyen dalgalardır. Görünür ışık, cep telefonu, T V ve radyo sinyalleri, X ışınları bazı elektromanyetik dalgalardır. Arkadaşlar titreşimlerine göre dalgalarımızı ikiye ayıracağız. Bunun birincisi enine dalgalar. Enine dalgalar yayılma doğrultusu, yayılma doğrultusu, titreşim doğrultusuna, titreşim doğrultusuna dik olan dalgalardır. Arkadaşlar bahsettiğimiz şey şu. Sen bu dalgayı burada oluşturmuşsan yukarı ve aşağı titreştirerek dalga şekildeki gibi ilerleyecektir. Yani soldan sağa doğru ilerleyecektir. Aynı zamanda molekülleri de buradaki moleküller de yukarı ve aşağıya titreşim hareketi yapacaklardır. İşte bu yayılma doğrultusuyla, yani ilerleme doğrultusuyla titreşim doğrultuları birbirine dik olan dalgalar enine dalgalardır. Elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Arkadaşlar en önemli enine dalgalarımız elektromanyetik dalgalardır. Diğer dalgamızsa boyuna dalgalardır. Arkadaşlar bunu da yayılma doğrultusu, yayılma doğrultusu, titreşim doğrultusuna, titreşim doğrultusuna paralel olan dalgalardır. Yani şöyle diyelim, sen bir yayı çekip bıraktığında yayın içerisinde ilerleme yönü bu olurken içerisinde bir yönden de titreşim olarak şekildeki gibi olacaktır. Bunlar ilerleme ve yayılma doğrusu dediğimiz doğrultuya titreşim doğrultuları da paralelse, yani aynı oluyorsa bunları biz boyuna dalgalar diyoruz. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. Arkadaşlar bazı dalgalar da örneğin su dalgaları ve deprem dalgalarının bazı türleri hem enine hem de boyuna dalga özelliğini aynı anda ne yapar? Gösterir. Yani yay dalgalarında hem enine dalga hem de boyuna dalga vardır. E, su dalgaları ve deprem dalgaları da e, bu dalgayı aynı anda özellik olarak gösterir. Yani hem enine dalgayı hem de boyuna dalgayı aynı anda gerçekleştirir. Arkadaşlar şimdi bir örnek yapalım. Bir ışık, iki su, üç gergin bir ipin titreştirilmesiyle oluşturulan dalga. Yukarıdaki dalgalardan hangisi hem enine hem de boyuna dalga özelliği içinde barındırır? Arkadaşlar ışık ne demiştik? Tabii ki elektromanyetik dalgadır demiştik. Sadece elektromanyetik dalga ve sadece enine dalgadır. Peki suya ne demiştik? Su hem enine hem de boyuna dalgadır demiştik. Demek ki ifade olarak o zaman bu olur. üç. Gergin bir ipin titreşimi oluşturulan dalga. Arkadaşlar bu sadece enine dalga oluşturur. Enine dalga. O zaman cevabımız ne oldu? Yalnız iki oldu.
Arkadaşlar şimdi şekilde bakın bir periyodik bir dalga olarak düşünelim. Bu dalgamızın en üst noktaları dalga tepesi olarak geçer. Dalga tepesi. Bu en alttaki noktalarsa dalga çukurudur. Yani o zaman bakın şurası ve şurası birer dalga tepesidir. Şurasıyla şurası da dalga çukurudur. İki dalga tepesi ya da iki dalga çukuru arasındaki kısım bir tam dalgadır. Arkadaşlar o zaman bakın şurasını şöyle çizerseniz şu ifade sizin bir tam dalganızdır. Ya da iki çukur arasındaki mesafeyi çizerseniz şu şekilde bu da sizin yine bir tam dalganızdır. Bunu daha detaylı olarak da göreceğiz. Arkadaşlar bize bir dalga verildiği zaman bu dalgamızın moleküllerinin e, titreşme yönlerinde ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Enine dalgalarda dalga ortam boyunca ilerlerken dalga üzerindeki her bir nokta ilerleme yönüne dik olarak aşağı, yukarı titreşir gençler. Dalganın ilerleme yönü verildiğinde herhangi bir noktanın o andaki titreşim yönünü bulabiliriz. Şöyle bulabiliriz. Kalın çizgimiz bizim ilk noktalarımız olsun. Atma ya da dalgamız ilerlediğinde de kesikli çizgiler gibi olsun. Arkadaşlar bu kalın çizgiyi kesikli çizgilere getirebilmek için oklar çizersiniz aşağı ya da yukarı. Böylelikle çizdiğiniz bu oklar bizim moleküllerimizin titreşme yönlerini vermiş olur. Dikkat ederseniz arka tarafı aşağı yönde titreşirken sağa doğru ilerlediği için ön kısmı yukarı doğru. Burası yine yukarı, burası aşağı yönde titreşir. Böylelikle biz titreşme yönlerini bulabiliriz. Arkadaşlar şimdi bu titreşimle ilgili bir örnek yapalım. Esnek bir yay K L noktaları arasında gelir, gelerek üzerinde bir atma oluşturulmuştur. Ok yönünde ilerleyen atmanın t eşittir sıfır andaki konumu şekildeki gibidir. Bu anda yaydaki M T S noktaları hareket yönleri nedir? Arkadaşlar atmamız sağa doğru gittiği için hemen bunun sağa doğru ilerlemiş kesikli çizgilerle halini çizmeye çalışıyoruz. Bunu çizdikten sonra artık yapmanız gereken şey şu: kalın çizgiden nokta olan çizgiyi düşey doğrultuda kestirmeniz. Bakın M artık kesmesi için hangi yönde çizmem gerekir? Tabii ki aşağı yönde çizmem gerekir. T'ye bakıyorum. Kesikli çizgiyi çizmem için yukarı doğru çizmem gerekir. S noktasından da yine yukarı doğru çiziyorum. O zaman sırasıyla aşağı, yukarı ve yukarı şeklinde ifade olarak belirtmemiz gerekir. Arkadaşlar şimdi de dalgalarımızın neleri var? Temel değişkenleri var. Bu temel değişkenlerinin ne olduklarını öğrenelim. Birinci değişkenimiz ve çok kullandığımız ifademiz periyodumuz. Bir tam dalganın oluşması için geçen süredir. T ile gösterilir. S I birim sistemindeki birimi saniyedir gençler. Saniye. Yani kısaca şunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir tam tur atması için geçen süre, dalgalarda da bir dalganın oluşması için geçen süre olarak alacağız. Diğer bir değişkenimiz de gençler tabii ki frekanstır. Frekans nedir? Birim zamanda oluşturulan dalga sayısına denir. Dalga sayısına denir. Küçük f ile gösterilir. S I birim sistemindeki birimi arkadaşlar ya hertz olarak kullanırız ya da saniye üzeri eksi bir olarak kullanırız. Arkadaşlar periyot ile frekans arasında e, bilmemiz gereken çok yakın bir ilişki var. Periyot ile frekansın çarpımı her zaman bire eşittir. Frekans yerine bir bölü T olarak yazabilirsiniz ya da periyot yerine bir bölü F olarak yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir değişkenimiz de dalga boyudur. Nedir dalga boyu? Bir dalganın bir periyotluk bir periyotluk zamanda aldığı yoldur. Ardışık iki dalga tepesi ve ardışık iki dalga çukuru arasındaki uzaklığa eşittir. Lambda ile gösterilir. S I birim sistemindeki birimi metredir. Eşit zaman aralıklarında ard arda üretilen aynı özellikteki dalgalara arkadaşlar periyodik dalgalar denir. Periyodik dalgalar denir. Bakın şimdi burada şekilde ifade olarak göstermek istersek şu iki dalga tepesi arasındaki uzaklık olarak alırsak bu bizim bir dalga boyumuza eşittir. Arkadaşlar bunu uzatırsak şöyle periyodik olarak düzgün bir şekilde şu iki dalga çukuru arasındaki uzaklık da yine bir dalga boyudur. Ve ifade olarak bize neyi söyledi? Bu dalga boyları bir periyotluk sürede alınır. Yani dalga boylarının oluşması için geçen de zaman da bize periyodumuzu vermiş olur.
Arkadaşlar şimdi de dalgalarımızın hızının nasıl hesaplandığını ve nelere bağlı olduğunu ifade edelim. Bakın bizim düzgün doğrusal denklemimizde yol denklemimiz yol eşittir hız çarpı zamandır. Arkadaşlar siz eğer geçen zamanı bir periyotluk zaman olarak alırsanız dalgamız bir periyotluk sürede bir dalga boyu kadar yol alır. O zaman buradan da artık ne yapabilirsin? Formülü bulabilirsin. Demek ki lambda eşittir V çarpı T. Ya da periyotla ters orantılı olduğu için lambda eşittir V bölü F olarak da ne yapabilirim? Yazabilirim. Arkadaşlar bütün dalgalarda dalganın hızı unutmuyoruz. Çok önemli. Ortama bağlıdır. Ortam ya da ortamın özelliği değiştiğinde hız da değişir. Bütün dalgalarda dalgaların frekansı ve periyodu dalgayı üreten kaynağa bağlıdır. Kaynak. Yani bu ne demek? Asla oluşan dalgalarımız frekans veya periyodu ortama bağlı değildir demektir arkadaşlar. O zaman ortam değiştiren bir dalganın ortam değiştiren bir dalganın frekansı ve periyodu değişmez diyeceksiniz gençler. Değişmez. Bakın burayı bir daha tekrarlayalım. Burası önemli. Ortam değiştirdiğinde hızı etkiliyor ama ortamın değişmesi frekansı ve periyodu ne yapmayacakmış? Kesinlikle değiştirmeyecekmiş. Şunu diyebiliriz. Ee, dalgalarımız asla ortamdan bir mantar gibi ne yapamaz? Bitemez. Bizim dalgalarımızı ne oluşturur? Kaynak oluşturur. Eğer sen kaynakta daha çok titreşim yaparsan daha fazla dalga oluşturursun. Ee, ya da daha az titreştirirsen daha seyrek dalgayı oluşturmuş olursun. Ama mantar gibi ne yapmayacak? Yerden bitmeyecek. Arkadaşlar diğer e, dalgamızın özelliklerinden bir tanesi de genlik. Genlik nedir? Tepe ve çukur noktalarının denge konumuna olan uzaklığına genlik denir. R ile gösterilir. Arkadaşlar bakın şu bizim denge konumumuz. Tepe noktasının buradan uzaklığı ya da denge noktasından çukurun buradan uzaklığını biz genlik olarak aktarıyoruz. Yani veriyoruz. Arkadaşlar burada neyi unutmayacaksınız? Genlik dalgaya aktarılan enerji ile orantılıdır. Yani ben bunun genliğini şekildeki gibi büyütürsem o zaman şunu anlıyorum. Bu atmama daha fazla enerji verdiğimi söyleyebilirim.
Arkadaşlar şimdi bir Ö S Y M sorusu çözelim. Aşağıdaki biçimleri verilen dalgalardan hangisinin dalga boyu en büyüktür? Arkadaşlar dalga boyunun en büyük olması demek eğer aralıklar eşitse e, ne kadar az dalganız varsa dalga boyunuz büyük demektir. Şekil üzerinde ne kadar fazla dalga görüyorsanız o zaman dalga boyunuz küçülmüş demektir. Örneğin şekil üzerinde bir dalgayı göstermek isterseniz bakın şu başladığınız nokta ikinci defa başladığı şu nokta bir dalga olarak alabilirim demektir. E, şuradaki ifadeye baktığımızda da bir dalga daha var. Demek ki burada kaç tane dalgadan e, sayabilirim? İki dalga olarak sayabilirim. Peki burada arkadaşlar bakın şu olayın tekrar başladığı nokta burası, tekrar burası, tekrar burası. O zaman burada üç dalga sayabilirim. Burada da bakın şimdi aşağı yukarı başladı, şuraya geldi. Ondan sonra buraya geldi. Dikkat ederseniz iki tane sayıp bir de yarım var. O zaman burada da iki buçuk tane sayabilirim. Arkadaşlar şuraya bakarsanız aynı olayın tekrarlandığı noktada sadece bir dalgamız var. Buraya baktığımızda da bakın aşağı yukarı aşağı tekrar şurada bir dalgamız oluştu. Bu tekrar buraya geldiğinde aşağı inecekti. Arkadaşlar burada da iki, yaklaşık iki tane sayabiliriz. O zaman en az dalganın olduğu yerde dalga boyu en büyüktür. Bakın burası sadece lambda. Şuna bakarsanız burası bir lambda, burası lambda, iki lambda şeklinde söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir örnek daha yapalım. Dalgalarla ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? bir. Ortam değiştiren dalganın frekansı değişmez. Arkadaşlar ne demiştik? Ortama bağlı değil, neye bağlı olacaktı? Kaynağa bağlı olacaktı. iki. Frekansı bilinen dalganın dalga boyu hesaplanabilir. Arkadaşlar frekansı lambda eşittir V bölü F şeklinde yazdığımızda F biliniyorsa sen dalga boyunu bulabilmen için neyin belli olması lazım? Ortamdaki hızımız belli olmadığına göre o zaman bu ifademiz yanlıştır. üç. Periyodu bilinen dalganın frekansı hesaplanabilir. Arkadaşlar ne demiştik? Periyotla frekansın çarpımı bire eşit olacaktı. Sen periyodu biliyorsan o zaman frekansı da ne yapabilirsin? Bulabilirsin. O zaman bu ifade de doğru. Demek ki yanlışı sorduğuna göre yalnız iki ifademiz yanlış demektir. Arkadaşlar bir örnek daha yapalım. Aynı ip üzerinde şekildeki gibi K ve L periyodik dalgaları sırasıyla oluşturulmuştur. Buna göre niceliklerden hangileri K ve L için farklıdır demiş. Bölme aralıkları da birbirine eşittir demiş. Genlik. Arkadaşlar hatırlayalım. Denge noktamızdan Tepe noktasına ya da çukur noktasına olan uzaklıklar genlikleri verecekti. K'mızın genliği kaç birim? iki birim. L'ye geçelim ve buradan da çizelim. O da bir birim. Arkadaşlar dikkat ederseniz genlikler birbirinden farklı. Arkadaşlar frekans demiş. Önce üçüncü yargımıza bakalım. Çünkü bunlar aynı ip üzerinde oluştuğu için, yani diyoruz ki ortam aynı olduğu için, aynı olduğu için hızlar eşittir. Yani V K V L'ye eşittir. O zaman e, istenilen cevap olmadı çünkü bizden farklı olanı istemişti. Arkadaşlar frekansı artık şuradan bulabiliriz. Lambda eşittir V bölü F'yi yazalım. Arkadaşlar ikisi için de hız aynı. Dalga boyunu kontrol edelim. Arkadaşlar başlangıç noktanız burası. İkinci defa tekrarlanan olay da burası. O zaman bizim şu uzunluğumuzda bir dalga boyu kadardır. bir, iki, üç, dört. Demek ki K'nın dalga boyu dört kadardır. Arkadaşlar burada da şunu kontrol edersek yine burası da dört kadar. O zaman dalga boyları da eşit. Demek ki frekans ve periyotları da birbirine eşittir. Bizden farklı olanı sorduğuna göre yalnız iki farklı olarak, pardon yalnız bir olarak farklı olarak alabilirim.